Karşımızda biri bin eyleyen bir düşman var. Biz de en az onun kadar kurnaz olmalıyız ki bu tehlikeyle baş edelim.
Uluğ Cengiz'in huzuruna hoş geldiniz.
Savaş sadece pusatta yapılmaz.
Sen de bir aslan avlayacak kadar cesur musun?
Şehzadem, kendiniz gibi bir aslan avlamışsınız.
Benim gibi olsaydı avlanmazdı.
Benim aslan oğlum. Cesaretin bir umman gibi ve ben bundan korkuyorum.
Başka bir anadan doğan bir kardeş ancak bir rakiptir. Sarayda rekabet demek düşmanlık demektir.
Gözlerini açık tutasın. Onun başına gelen dert devletin başına gelmiş demektir.
Eğer Kaşgar düşerse Türk alemi matem yaşar.
Dur!